Herkese merhabalar. Bugünkü videomda lezzetiyle damaklarınızda iz bırakacak bir tarif vereceğim. Lezzetinin sırrı ise yaptığım sosunda saklı. Yemeğimizin adı tavuklu karnabahar yemeği. Kişi başı olacak şekilde ayarladığımız incik butlarımızı tepsimize yerleştirelim. İsterseniz tavuk göğsü veya but da kullanabilirsiniz. Yine göz kararı karnabahar, havuç ve soğanları da ilave edelim. Sos için bir yemek kaşığı salça ve üzerine baharat çeşitlerini ilave edelim. Suyunu ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Sosun içerisine bir diş sarımsağı da ezelim, ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Kullandığım baharatları detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına yazacağım. Son olarak üzerine gezdireceğimiz bir yemek kaşığı soya sosu ile tekrardan karıştırmaya başlayalım. Daha sonra karıştırdığımız, hazırlamış olduğumuz bu sosumuzu tavuklu karnabaharın üzerine güzelce gezdirelim. Yağ ilave etmedim çünkü tavuğun derisindeki yağ çıkacak ve yeteri kadar yağlı olmuş olacak zaten. Yemeğimizin sosu hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında karnabaharlar ve tavuklar kızarana kadar, havuçlar da yumuşayana kadar pişirelim. Yemeğimiz artık servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.